Merhaba arkadaşlar, Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rastgele arada formülünde kalmıştık. Bu formül bizim bir önceki yaptığımız rastgele dizi formülünün birebir aynısı, sadece daha kısası. Yani şöyle eşittir dedim. Rastgele arada formülünü seçtikten sonra tablo başlattım. Bir alt rakam istiyor benden. 1 dedim. Noktalı virgül üst rakam 2500. Parantezimi kapattım. Bakın bana rakamları verdi. Bu rastgele G dizisi de aynısını formül yapıyordu ama bu daha detaylıydı. Yani benden satır sayısı istiyordu, sütun sayısı istiyordu. Bunun işte tam sayı olmadığını soruyordu. Bu daha basit. Direkt tek sonuçluk bir formül yazıyorum ve çıkıyor. Bunu tamamladık. Bağlı değer dolu say. Şimdi bu şu demek. Senin seçtiğin tabloda aradaki boşluklar hariç kaç tane değer varsa, yani kaç tane seçili metin varsa ben onu sayabilirim demek. Eşittir dedim. Bağlı değer dolu say dedim. Hatta bu formülü diğer sayfada kullanalım ki yan tarafında dursun. Eşittir dedim. Bağlı değer dolu say dedim. Formülümü başlattım. İlk sayfama döndüm ve direkt A sütunumu boydan boya seçiyorum. Bakın A'dan A'ya kadar seçiyorum. Formülümü kapattım. Enter'ladım. Bakın dedi ki bana senin ilk sayfandaki A sütununda sadece 21 tane dolu satır var dedi. Ben A satırıma döndüm. Bakın 21 tane değil 25 tane satırım var ama arada boşluklarım olduğu için bu boşlukları saymadı. Bu işe yarıyor. Peki bağlı değer say eşittir dedim. Bağlı değer say da sadece sayısal rakamları sayıyor. Yani kaç tane sayısal rakam olduğunu sayıyor. Ama toplamlarını almıyor. Ben buradaki C sütununu seçtiğimde burada benim toplam 10 tane sayısal değerim var. Parantezi kapattım. Enter'ladım. Bakın 10 tane değer olduğunu söyledi. Eğer ben burada bir metin seçersem nerede seçtiğimin hiçbir önemi yok. Bağlı değer saydı tabloyu açtım. Getirdim. A sütunumu seçtim. Kapattım. Tıkladım. Bakın saymaz. Gördünüz mü? Sadece bu rakamları sayıyor. Bu ise boşluk hariç tamamını sayıyor. Eğer formülü Excel'de en çok kullanılan, en çok işe yarayan formüllerden biri ve iç içe kullanıldığında inanılmaz işler yapabilen bir formül. Yalnız burada şunu ufak bir parantezde anlatmak istiyorum. Siz bir formülü iç içe kullanabiliyorsunuz. Hatta bu iç içe kullanmanın bir sonu yok. Özellikle toplam işlemi için bir göstereyim. Ben eşittir dedim. Topla formülünü başlattım. Açtım. İlk listeme döndüm ve ilk listemdeki C sütununun toplamını aldım. Parantezimi kapattım. Bakın şu anda elimde bir toplam var. Burası bir formül ve burası bir rakam. Ama ben formüle devam etmek istiyorum. Yani ben burayı bırakmak istemiyorum. Artı dedim. Tekrardan formüller sayfama döndüm ve buradaki çarpma sonucumu ekledim.
Tekrardan eksi dedim. Bu sefer buradaki toplama rakamımı ekledim. Enter'ladım. Bakın rakam verdi bana. Bu şekilde formülleri iç içe istediğimiz kadar veya dahilinde istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Bu Excel'in güzel yanlarından biri. Eğer formül de bu açıdan çok kullanışlı bir formül. Eğer formülde mantıksal sorgulamalar yapıyoruz. Yaptığımız sorgulama doğruysa istediğimiz işlemi, yanlışsa istediğimiz işlemi yapıyor. Yani diyorum ki örnek verirsek eşittir dedim. Eğer formülü yazdım, tablo açtım formülü. B10'daki rakam eşittir 10 mu? Bakın sorgulamam bu. B10'da seçtiğim rakam 10 mu? Noktalı virgül koydum. Doğruysa bana tırnağımı açtım. Doğru. Evet 10. Tırnağımı kapattım. Noktalı virgül koydum. Ama eğer yanlışsa hayır 10 değil. Parantezimi kapattım. Enter'ladım. Bakın rakam 10 olduğu için bana 10 dedi. Eğer ben buraya 11 deseydim hayır 10 değil diyecekti. Burada bir şey belirtmem gerekiyor. Eğer siz mantıksal sorgulamaları dahil tüm formüllü sorgulamalarınızda sayı değerini direkt yazmak yerine tırnak içerisine alırsanız bu çalışmaz arkadaşlar. Bakın şurayı 10'a çevireyim tekrardan daha rahat görün. Gördünüz mü? Bakın burası 10 olmasına rağmen ben formülde 10'u sormama rağmen, hatta şurada içerisine gireyim. Ben formülde 10'u istememe rağmen tırnak içerisine aldığım bu bir metinsel değere dönüşüyor. Artık bu bir metin, bu bir sayı değil. Metin olduğu için burada metinler şeyi bulamıyor. Rakamı, şeyi aradığımız değeri bulamıyor. O yüzden siz sayısal değerleri mutlaka ve mutlaka tırnaksız yazmalısınız. Ama sayısal değer haricindeki her şeyi tırnak içerisinde yazmanız gerekiyor. Şu şekilde. Tırnak içerisinde ben eğer burada doğru evet onu yazmazsam bu hata verir. Çünkü iç içe formül yazabildiğimiz için çift tırnak ve sayı kullanmadığımız her yerde bu bir formül başlatmaya çalışıyor. Yani ben burayı durdurup noktalı virgülden sonra şurada bunu yazdığımda ben burada çift tırnak kullanmadığım için Excel bana şunu diyor. Sen burada böyle bir formül arıyorsun ama böyle bir formül yok bende diyor. Bunun bir formül olmadığı için ben bunu bulamıyorum diyor. O yüzden ben bunu çift tırnak içerisine alıyorum. Şimdi burada eğer basit bir şekilde kullandık. Peki eğer biraz daha karmaşık şekillerde kullanalım. Mesela diyelim ki benim burada eşittir diyelim. Eğer diyelim sorgumuzu açalım. Bölümümüz işçi mi? Bölümümü seçtim. Eşittir dedim. Tırnağımı açtım. İşçi yazdım. Tırnağımı kapattım. Bakın sorgum bu. B2'de seçtiğim yer işçi mi? Noktalı virgül gelin. Eğer doğruysa bana evet işçi desin. Eğer yanlışsa noktalı virgülümü koydum. Bana hayır değil desin.
Noktalı virgülümü koydum. Parantezimi kapatıp enterladım. Bakın evet işçi dedim. Formülü aşağı doğru kopyaladım. Bakın benim işçiler olduğu için işçi dedi. İşçi olmadığı için hayır işçi değil dedi. Burada ilk derslerimizden hatırlayın. Formül aşağı doğru kopyalandığı zaman eğer içerisinde seçtiğimiz bir hücre veya hücre aralığı varsa bunun gibi bakın içerisine gireyim formülün, daha rahat görelim. Şuraya yakınlaştırayım. Önce yakınlaştırmam lazım. Şöyle içerisine bakın B2 statik bir yapıda değil. Statik yapı neydi? Sabitleştirilmiş veri. Yani sabit veri. Bu sabit veri değil. Bu bir seçtiğim bir hücre. Yani bu değiştirilebilir. Yani ben bu formülü aşağı doğru kopyaladığımda şu şekilde veya Ctrl C, Ctrl V yaptığımda hiç fark etmez. Bakın veri değişir, gördünüz mü? Bakın B3 oldu. Bu B2 idi. Bura B3 oldu. Eğer burada aradığımız ilk değer sabit, statik bir yapı, yani değişmeyen bir değer olması gerekiyorsa bunu sabitlemek için ya yazarak ya yazdıktan sonra ya seçerek F4 tuşuna basarsak bu statik bir yapıya döndürür. Ya da Ctrl Z dedim. Alt GR tuşuna basıp klavyenin harfler üzerindeki 4 tuşuna basarsanız bu dolar işareti koyar. Bu da bunu sabitler. Buraya peki ben neden iki tane dolar işareti koyuyorum? Çünkü B sütunları temsil ederken iki satırları temsil ediyor. Yani her temsil grubuna ait bir sabitleme yapmak zorundayım. Ben sadece B'ye sabitleme yaparsam bu 2'yi arttırmaya devam eder. Bakın B'ye sabitlememi yaptım. 2 boşta Ctrl C Ctrl V dedim. Bakın gördünüz mü? 2'yi B'yi değiştirmedi ama 2'yi değiştirdi. Peki B'yi değiştirip değiştirmedi denemek için yana doğru almamız gerekiyor. Ctrl C dedim. Bakın G sütununa kaydırdım. Bakın B'yi değiştirmedim. B hala sabit. Peki ben bunu silseydim, yani bunun içerisine girip bunu kaldırsaydım, yani statik yapıdan çıkartırsaydım, Ctrl C Ctrl D dediğimde bakın gördünüz mü? C2'yi seçti. Çünkü statik yapıdan çıktı ve Excel bunu otomatik olarak saydırıyor, devam ettiriyor. Devam ettirmemek için bunu böyle kullanmamız gerekiyor. Biz burada her satıra bakmasını istediğimiz için, yani ben burada B2 burada C2'ye bakmasını istediğim için bunu statik bir yapıya dönüştürmedim. Excel'imizi tekrardan küçültelim. Burada eğer bir formülle daha kullanalım, iç içe formülle, ondan sonra dersimizi sonlandıralım. Şimdi burada biz tek bir sorgulama yaptık. Yani sadece işçi olup olmadığına baktık. Ama ben burada parametremi devam ettirmek istiyorum. Yani sorgulamamı. Çünkü ben burada tek bir formül kullanmak istemiyorum. Burada eşittir dedim tekrardan. Eğer dedim, parantezimi açtım. Burada ilk sorgum neydi? B2'deki değer işçi mi? Yazdım. Bakın mantıksal sorgum, özür dilerim şurada tırnağım işçi dedim. Tırnağı kapattım. Şimdi mantıksal sorgumu yazdım. B2'deki değer işçi mi? Noktalı virgül koydum. Eğer işlem doğruysa bana bir formül daha başlatmasını istiyorum. Bakın az önce bahsettim. Ben buraya eğer çift tırnak harici bir harf girersem, yani bir cümle kelime girersem o bunu formül olarak alıyor. Yani ben buraya eğer yazarsam bakın bir formül daha başlattım.
Şimdi işçi mi dedim? Yani değerin doğru olup olmadığını sorguladım. Eğer doğruysa dedim bir sorgulama daha yap. Bu sefer maaşa gel ve maaşı 4399'dan büyük mü? Bu sefer tekrardan noktalı koydum. Eğer bu iki sorgu da doğruysa, yani B2'de işçi, C'deki değer de 4399'dan büyükse bana de ki evet aradığın kriter tutuyor. Tırnağımı kapattım. Noktalı virgül koydum. Eğer işçi ama maaş tutmuyorsa tekrardan tırnağımı açtım. Maaşı tutmuyor desin. Şimdi bakın burada tırnağımı kapattıktan sonra ilk parantezimi kapatıyorum. Bakın kırmızı parantezde bana bir sorgulama yeri verdi. Yani bu benim ikinci formülüm. İçteki formülüm. Formüller kapatılırken içten dışa doğru gidilir. Yani ilk formül değil, bakın ikinci formülü kapattım şu anda. Tamam, ilk sorgulamam duruyorken ikinci sorgumu tamamladım. Yani bu bir işçi ise benim rakamının tutup tutmadığını sorgulattırdım. Şimdi devam ediyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Bakın ilk formüle döndü. Yani B2'deki yazdığım formüle döndü. İlk eğerime döndü. Çünkü şurası eğerin doğrulama sonrası yaptığı işlemdi. Hani hatırlarsanız eğerde mantık nasıl işliyordu? Bir sorgulama metodu veriyorduk. O sorgulama doğruysa bir işlem, yanlışsa bir işlem yapıyordu. İlk verdiğimiz sorgu doğru. O zaman bir işlem daha yaptık. Peki bu sorgu doğru değilse, yani bu işçi bile değilse o zaman hayır, bu işçi değil diyoruz. Tırnağımı kapattım, parantezimi kapattım, enterladım. Bakın ilk başta aradığım kriter tuttuğu için bana tuttuğunu söyledi. Burada şurada rakamları küçültelim. Hatta zaten küçükmüş şu rakam. Şunu da tutmaması lazım yani altta. Kopyaladım, aşağı yapıştırdım. Bakın maaş tutmuyor dedi. Çünkü bunun maaşı tutmuyor. Bizim kriterimizde 4399'dan büyük olması gerekiyordu. Aşağı doğru kopyaladım formülü. Bakın bunlarda da maaş tutmuyor dedi. Çünkü küçük. Bunlar da işçi değil dedi. Peki bakın hala ben burada arama yaparken, yani bir sorgulama yaparken içerisine değer yazdım. Bu statik bir yapı değil. Bu değiştirilebilir yapı. Bu bozulabilir yapı. Yani ben burada şurada formülü kopyalarken yanlışlıkla buraya bir değer ekleyebilirim. Ve bunu bozabilirim. Formülü kopyalarken yapabilirim. Değiştirirken yapabilirim. Ya da bunun için en mantıklı ve kullanışlı yöntem buraya statik değerler girmek. Yani ilk değerim işçi. İkinci değerim 4399. Artık burada formülümü düzeltiyorum. Formülün içerisine girdim. Dedim ki B7'deki değeri sil. Bana bunu statik yapılan, yani F1'den getir. Bakın F1'i seçtikten sonra ben burayı bırakırsam bu şekilde bu aşağı doğru çektiğimde F2 F3 yapar burayı. Yani formülde arttırır. Yani ben bunu bu şekilde bıraktıktan sonra kopyala yapıştır yaparsam bakın burayı F2 yaptı. Gördünüz mü? F2 olmaması gerekiyor. Çünkü ben statik yapı kullanmak istiyorum. O zaman ne yapıyorduk? Bunu seçip statik hale dönüştürüyoruz. F4'e basıyorum ve statik yaptım. Peki C2'deki değerim için de bir sütun açmıştım. Burada Şurada G1'deymiş. Bunu elle yazalım. Çünkü şey ya da üstten yazalım. Şuradan değiştirelim. Şurayı seçtim. Rakamımı sildim ve G1'i seçtim. Bakın bunu da tekrardan G1'i seçtikten sonra F4'e basıyorum. Statik hale dönüştürüyorum. Enter'ladım. Artık kopyalayıp aşağı doğru yapıştırdığımda bakın şurada bir hatam var. Evet, F2'yi statik yapmamıştık. Şurada şunu seçtim. Statik yaptım. Enter'ladım. Kopyaladım. Aşağı doğru çevirdim. Bakın evet. Formül istediğimiz gibi oldu ve statik yapıda oldu. Artık ben burayı işçi yerine satın alma yaparsam bakın formülümü otomatik olarak değiştiriyor. Ben buraya eğer 4000 yaparsam 5000 yaparsam gördünüz mü? Bu şekilde çok pratik şekilde kullanabiliyoruz eğer formülünü. Eğer formülünün bir iç içe daha versiyonu var. 12 dakika oldu ama bunu da anlatmak istiyorum. Konu havada kalmasın diye. Çünkü eğer gerçekten çok kullanışlı bir Excel içerisinde. Şimdi ben burada tekli sorgu yaptım. Tek parametreyle, yani sadece B2'yi doğruladım. Burada B'deki bölümü ve C'deki maaşı doğruladım. Peki ben bir parametre daha doğrulamak istiyorum. Ve bu parametreyi de yıl üzerinden yapmak istiyorum. Yani diyorum ki bu işçi, yani bu seçtiğim bölümdeki meslek grubu işçi mi? Maaşı 4300'ün üzerinde mi? Ve bu işçi 2022 yılında mı işe girdi? Bunun için burada hemen işçinin tarihlerini, giriş tarihlerini ayıralım. Eşittir dedim, yıl dedim. Parantez açtım ve tarih kısmımızı yıl olaraktan ayırtıyorum. Aşağı doğru kopyaladım. Yılları belirttim. Şimdi burada şu formülleri gözümüzün önünde kalmaması için sağ tıkladım. Sağ tıklayıp gizlemeyin. Bunu böyle kalsın. Yok, silelim buraya. Evet, silelim. Kafamız karışmasın. Eşittir dedim. Eğerle formülümü başlattım. Şimdi ilk sorgum neydi? B'deki bölümümüz işçi mi? B'deki bölümü seçtim. Eşittir dedim. Buradaki işçi kısmını hemen şurada F1'deydi. Onu F1'i yazacağım elle. Şu şekilde yazabiliyorsunuz bu arada hücreleri. F1'i seçtim. F4 ile statik hale getirdim. F1'deki, yani B2'deki dedim. F1'de yazdığım meslek grubuna mı ait? İşçi yazmıştık oraya. İşçiye mi ait? Noktalı virgülle doğrulamamı başlattım. Eğer bu işlem doğruysa bir eğer formül daha başlatalım. Bu sefer bana C'yi sorgula. C'deki değer büyük mü? G1'deki değerden. G1'de de hatırlarsanız rakamı yazmıştık. F4 dedim. Burayı da statik hale getirdim. Eğer bu ikisi de doğruysa bana bir sorgulama daha başlat. Eğer diyelim bu işçi 2022 yılında mı işe girdi? Eşittir 2022. Bakın 2021 ve 22 sayısal değer olduğu için bunu tırnakla yazmıyorum. Bunu tırnakla yazarsam bunu bulamaz. Çünkü bu bir sayısal değer. Eğer tarih formatı olsaydı bunu tırnakla yazabilirdim ama bunu bu şekilde tırnakla yazmıyorum bir sayısal değer olduğu için. Bakın 2022'yi yazdım. Dedim ki bu bir 2022 mi? Yani işçi 2022 yılında mı gelmiş? Geçtim. Noktalı virgül koydum. Tırnağımı açtım ve buraya doğru dedim. Tırnağımı kapattım. Kapattım. Eğer iki parametre doğru ve üçüncü parametre yanlışsa Yıl tutmuyor. Kapattım. Parantezimi kapattım ve üçüncü formülümü sonlandırmış oldum. Şimdi ikinci formüle döndüm. İkinci formülde biz maaşa bakıyorduk hatırlarsanız. Ben burada C2'deki maaşı sorgulamamıştım. Maaşım tutmadığı için bu sefer noktalı virgül koyuyorum ve diyorum ki maaş tutmuyor. Bunu da kapattım. Parantezimi tekrardan kapattım. Bir noktalı virgül de attım ve ilk formülüme döndüm. İlk formüldeki sorum neydi? B2'deki değer benim F1'de belirttiğim meslek grubuma ait. Hayır. Meslek tutmuyor. Kapattım. Bunu da parantezimi kapattım ve formülü tamamladım. Formülü aşağı doğru yapıştırdım. Bakın. Burada satın alma yazdığı için böyle yapıyor. İşçi yapalım burayı. Gördünüz mü? Bu bir işçi ve maaş tutuyor. Hatta bunu 3000, 4399 yapalım. Şöyle. Bakın. Bu bir işçi maaş tutuyor ama yılı tutmuyor. Çünkü bu 2021 yılında işe gelmiş. Bu bir işçi. İşçi tutuyor ama maaş tutmuyor ama 2022 yılında girmiş. Bu bir işçi maaş da tutuyor, yılı da tutuyor. Bu bir işçi maaş tutmuyor. Peki burada bir püf nokta daha var. Burada formül eğer bir noktada bakın eğer formülü eğer şurada hata verirse, yani ben burada dedim ki bu bölüm işçi mi? Yani bu bölüm yazdığım F1'deki yazdığım meslek grubu. Eğer bu doğru değilse diğerlerini sorgulamaz. Yani şu kısmı direkt atlar. Bu kısımda yazdığım hiçbir önemi kalmaz. Bu aynısı içerideki için de geçerli. Bu doğru geçtikten sonra eğer maaş yanlışsa, istediğim değerde değilse bu sefer yılı sorgulamaz. Direkt atlar. Hata verip atlar bu kısmı. ESC ile tamamlayalım. Bu bölümümüzde bu kadar, biraz uzun oldu ama eğer kısmını atlamak istemedim. Çünkü bu önemliydi Excel konusunda özellikle. Çünkü bunu birçok noktada birçok şekilde kullanabiliyoruz. Excel'deki en kullanışlı yapılardan birine sahip. Bunu iç içe daha fazla şekilde de kullanabiliyoruz. Yani bir sonraki bölümlerde düşey array kısmını falan anlatacağım. O kısımlarla beraber iç içe de kullanabiliyorsunuz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.